Danger Games'den arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün Minecraft Pocket on iki sıfır nokta on iki nokta bir oynuyoruz. Evet, öyle oynuyoruz. Az önce bir video çektim, kaydetme, kaydetme tuşuna bastım da basmamışım meğersem. on saat böyle boş boş konuştum. Ondan sonra çok şey yapmadım. Öyle şunları Ş- köydeyim. Köyü nereden buldum derseniz bir seed yazdım. Steve yazıyorsunuz. Seed'e Steve yazın. Böyle bir yer çıkıyor zaten. Sonra şunların yanındaki şeyleri topladım. Odunları topladım. Hiçbir şey yapmadım. Bunları da oradan topladım. Demir kılıç, e, ayakkabı konusuna gelirsek de Steve yazınca zaten işte burada bunu burada doyuyorsunuz. Tam olarak tam olarak burada. Ondan sonra buraya girin. Bunun içine var zaten. <coughs> Şimdi ne yapacağız dersiniz. Şimdi bir yemek yiyelim. Şimdiki amacımız ev yapmayacağım. Ev ihtiyaç duymuyorum. Bunu kullanırım. Ben şu an maden madenci madene takılıyorum. Şimdi önce bir odunları çevirelim direkt. Has tam doğru bir şey yapmışım. Hmm. Çevir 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 çevir. Ay, bu oyundaki odun toplama ve çevirmeler çok iğrenç ya. Sevmiyorum. Ha siktir lan. İki tane yaptık. Biri içeri dursun bari. Evet, çok fazla bir şey yapmadım. Onu da söyleyeyim yine. Çık lan evimden. Hani şimdi benim kanalım yeni. İzlenen yok. İzlerseniz mutlu olurum. Sizin için. Benim kanalım ne var? Ee, hikayeli isterseniz hikayeli oyunlar çekeceğim ben ama isterseniz istemezseniz çekeceğim de yine de ben çekerim. Nova üç mesela örnek. Çok seviyorum mesela ya da Modern Combat beş. Modern Combat beş belki çekmem, sevmiyorum onu bilmiyorum ama Nova üç çok sarıyor. Ondan sonra Heroes of the Night Council çekeceğim. Hikayeli tabii de. LoL gibi oyun. O da videosunu çekmiştim. Helm, bir tane karakter Helms'ını çekmiştim. A'dan Z yapacaktım. Onlarla uğraşırsam uzun sürer. Böyle bir tane çektim işte. Full ben şeyli çektim. Üf. Müzikli çektim. Sesli çekmeyi sevmiyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum. Hmm. Şunları koyalım. Ne bakıyor ya? Ne bakıyor ya? O hiç bilmiyorum. Şunları da koyalım. Şu ikisini de koyalım. Şunları da koyalım. Şunu da koyalım. Tamam, ben hazır değilim. Şundan yapalım. Kılıç var zaten. Sonra kazma yapalım. Sonra taş kazalım. What the fuck.
O ne sesi ya? Lan. Lan. Şşt. Eleman lan köylüleri. Ha siktir. Vur kaç taktiği. Vay, X P'ler havaya fırladı. Çok gerçekçi. Neyse arkadaşlar, şimdi bu kanalda bayağı istediklerini yapacağım. İşte böyle Android'den falan çekeceğim. Android Club gibi bir şey olacak. Kanalım izlenmez kesin. Ben biliyorum. Böyle kanal çok izlenmiyor. Yeni kanal sonra ben öylesine koyuyorum. İzlen izle, izlemeyen de izlemez. Ben beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Abone olmanızı lütfen abone olun. Lütfen küfürlü şeyler yazmayın. Şöyle direkt. Ya iyi oldu aslında, böyle küfür tutabiliriz. Hmm. Başka diyecek bir şey bilmiyorum vallahi, az önce bayağı çok güzel konuşmuştum. Keşke kaydet tuşundan bassaymış. Bastım, basmamış. Bassaydı güzel olurdu. Ne güzel konuşmuştum. Bir daha aşağıya baştan attım. Yani şunları da bir keselim de. Bu ne ya, slime sesi varmış gibi. Slime diyeceğim, slime de böyle yerlerde çıkmıyor ki. Ha siktir. Aslında bu ses bir tek örümceğin olabilir. Başka bir şeyin sonu olamaz. Ya slime'ın da örümcek de olabilir. Ya şimdi neler yapacağız? Sesin dediğini yapacağız. Şimdi Minecraft çekiyoruz. Şimdi ne yapalım? Bir sabah olsun maden ineceğim direkt bana ne? Şaplak attı pezevenk. Ondan sonra ben ev yapmayı hiç sevmem. Ya maden kalırım ya dışarıda. Evde şunlarda kalırım. Oha. Bu ne lan? Hasiti bu ne lan? Şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Hadi. Evet geçtik. Oyun niyeyse kapandı. İşte on iki nokta birin bug'ları. Bu oluyor işte. O yüzden bunu oynasım yok ya. on iki nokta biri. on nokta sıfır oynayacağım, hiç sarmıyor. Domuzcu da direkt ya. Katliam. Başka başka başka. Başka sistem var mı? Onu koyun direkt de. <clears throat> Tamam bırakın, gideceğim eve, işim gücüm var ya. Şuradan şey taş toplamaya geldik. Tecavüz olarak bildiğin ya. Bu nedir? Şunları da alak bari gelmişim. Kömürleri de alalım. İyi oldu ya, kömürleri bulduk orada.
Evet, baştan söyleyeyim, olduğum C D'nin ismi Steve. Steve yazarsınız C D'de. Köyün yanına doğarsınız. Madencinin. İşte orasıydı. Ocakçının madencinin neyse. Evinin yanında. Bir, bir iron kılıç, iki iron. Bir saddle, altı tane siyah şey yanı bilmiyorum. İki demir, iki tane demir yani, başka bir şey yok. <clears throat> Bir ara ben ya şu an sabah diamond bulmuştum. Bilgisayardakinde ama burada değil. C D hiç hatırlamıyorum bilgisayarda. İnternetten bulmuştum öylesine. Kopyalayıp yapıştırmıştım direkt. Neyse biz kaçalım. Artık eve gidelim de bir. Pezevenkten uzak duralım. Bari seviye kastık arkadaş. Lan öldüm. Aa, bir bilelim bunu. Ne oluyor ya? Telefonu yeni aldım. Bir sürü özelliği var. Hiçbirini bilmiyorum. Bir tuş var. Ona basıyorsun, o yer açılıyor. Dakikada ona basıyorum yanlışlıkla ya. Bayağı bir özelliği var ya. iPhone altıya acayip benzetmiş arkadaşlar. Bu te- Samsung. Benimki. Samsung yeni son model Note beş şişesi. S A siktir. Sıçtım lan ben onu yakalamayayım ben. Ha siktir lan eşyalar. Bırak peşimi. X P'ler de gitti, eşyalar gitti. Abi ha siktir, videonun içine ettik. Eşyalar nerede? Eşyada başka bir şey var mı ya? Başka eşya var mı? Eşyalarım. Aa! İnek zombi. Ya siktir git. Nerede vuramıyorsun arkadaş? Kaç kaç kaç. Siktir et. Siktir et kaç. Ha siktir. Abi yol şu telefon harici Minecraft oynayamıyorum ya. Bilgisayar olsun.
Ha, köylüleri tecavüz ediyorlar. Uf, son anda yırttık ya. Son anda yırttık yemin ederim ya. Şuraya yemek koyalım, şuraya yemek koyalım. Bal kabakları, meşale. Kazma, taş kazma yapalım. Taş yavaş yavaş. İki tane yapalım. İki tane iyi olur. Bir tane yetmez. Ne olsun, maden ineceğiz. Arkadaşlar sesler gelebilir arkadaşlar. Evde misafir falan var. Yapacak bir şey yok. O yüzden bizim evde çok misafir geliyor. Çok gürültü oluyor. Çok kişiyiz çünkü. Kalabalık bir aile olduğumuz için o yüzden hep müzikli videolar çekiyorum. Sesli videolar çekmiyorum. <clears throat> Arada bir ses çekeceğim. Onu da baştan söyleyeyim. Zaten sınavlarım da var. Müziği çekelim. Neyse. Ne internetim kapat. Bir dakika. Abla! İnterneti kim kapattı?
Kız Alican burada mı? Allah bunu ne etmeye?
Yok, küçük kuzenim daha var. Çocuk çok tatlı ya. Tam sıkmalık böyle yanakları da. İnternet kapatmış terbiyesiz. Öldürmeyin lan. Acıyın abi. Çocuk arkasına sıkmış. Az önce de şu pezevenk sıkmıştı hatırlıyorum. Yes. Bakayım bunu işe yarayacak mı şu yemek? Can dolma şey. Aa işte boru vardı. No. Doğru hiç hatırlamıyorum ya. Kendi kendine dolacak. Ya iyi oldu böyle daha çok sarıyor ve bir anda kötü oldu. Enderman. Ya Enderman Pearl yani. Enderman gözü gelsin çok güzel olur. Işınlanırız. Baba baba diye. Ben de gitme olsa gelecek diye duydum üç nokta sıfırda ama. Ben gelmez ki. Ya çok kasar yani Dragon'a karşı ne yapacaksın? İleri geçersin hocam. Aha bağlandı. İnternetim mi? Hiç çıkarttı ses değil iğrenç. Ha bilgisayarda var arkadaşlar. Full yani arkadaşım Ozan var. Ona korku haritaları çekeceğim.
Gel gel lan, korkma. Harbi korkma, sadece öldüreceğim. Madene gidemedik ki. Yani birinci bölümden değil, ikinci bölümden falan giderim madene. Lan? Bu senin tavuk sanmıştım ben. Burada ne yapıyorsun şimdi suyun içinde? Küçük suda olsa bok buluruz eşyaları. Arkadaşlar şimdi video başında ben intro koymuyorum. Android'de yapmayı bilmiyorum. Yani bilgisayar zaten olsa bilgisayarda yapardım da, yani bilgisayarda video çekerim zaten de. O yüzden millet yani bazı insanlar yapıyor. Ben niyeyse ben yapamıyorum yani, yardım edecekleri var. Lan bilmiyorum işte ya. Uzatmayalım. Konuşacak hiçbir şey bulamıyorum, konuşalım. Aşağıda evin aşağısında kalabalık. Az önce sesler bayağı bir gelmiştir kesin. Zaten bundan sonra video izleyeceğim. Bayağı bayağı olmuştur da yapacak bir şey yok. Hep böyle. Şu akmasına yıkılmayayım. Neyse ya şimdi aslında kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Hmm, yirmi yirmi beş dakika şey yapmayı planlıyorum diyorum. Acaba madene misin? Neyse inek ya biraz, nasıl desem, çok ilerlemiyor. Az çok ilerliyor. Sonra kaldığımız tam maden kaldığı yerden devam ederiz. Şunları toplayak da gidelim. Yemek çok ihtiyaç olacak. Sprint atıyorsun çok. Basittir. Burası maden mi? Yi. Yok bir dakika. O evin altına çıkıyoruz. Burası nereye çıkıyor? Burası sanırım maden, güzel gidiyor. Bakalım bir de. Başka yok. Şurada var. Çok hızlı diamond bulup inşallah bir table yapmayı planlıyorum. Yani planlıyorum değil. Yapmaya çalışacağım. Öyle diyelim. Bir tane demir blok da var. Demir kılıç yapalım. Ay demir kazma yapalım. Hmm, kaç dakika oldu? on beş. Bir yirminci dakika olsun. yirmi yirmi bir dakika olsun. Orada durdururum. Sonra giderim. Çekebilirsem Heroes of the Red House videosu çekerim. Güzel oyundu ya. Oynamanızı tavsiye ederim. Bayağı sarıyor. Ama LoL oynamayı bilenler için tavsiye ederim. LoL'ü bilmeyenler için tavsiye etmem. Oyun, yani öğrenemezsiniz. Çok uzun sürer. Tabii öyle oyunlar oynayabilen varsa oynasın. Oynamasın demiyorum. Bunların lav akabiliyor bazen. Dumanlar çıkıyor yani. Bakayım akacak mı merak ettim. As. Dur lan taşları toplayak. Zengin değiliz o kadar.
Aa, şurada kömür kalmış. İyi oldu lan. Bitmesi gelmemişti. Şunu da bir toplayalım şöyle. Ama üzerine kamera özelliği gelirse bir yandan iyi olur. Bir yandan yine iyi olur. Kötü olacak diye bir şey yok. Yani ben kullanmam. Belki kullanırım. Kullansam bile çok kullanmam. Şimdi izlenen bir kanal değil. Yani. Ama bir ara böyle YouTube'da gözüküyor, izleyen olursa yorumlara lütfen şey yazmayın. Sen video çekmeyi bilmiyorsun salak gerizekalı mal gibi küfürler yazmayın. Ağır küfürler de yazmayın. Evet bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum. Hayatım boyunca hiç adam akıllı video çektim ama yani ilk kanalım hayatım boyunca. Yaşımı sorarsınız belki. Yaşım on beş. Onu da söyleyeyim. Buraya insek mi inelim? Bazı kişiler de yedi yaşında çocuk küçük falan dersiz diye yaşımı söyleyeyim. Yaşım on beş. Baştan söyleyeyim. Küçük küçük demeyin. Bir sürü böyle Skype hesabım vardı ya, şifresini falan unuttum. Keşke unutmasaydım. Skype'ımı verirdim. Yeni bir Skype açıp veririm size. Gençlik. İzlenen, yani dediğim gibi izlenen, izlenme olursa ulaşmak isteyenler oradan ulaşabilir bana. Onlarla iyi oyunlar oynarız. Minecraft harici Minecraft oynarız. Da server çok kazıyor. Acayip lag giriyor. Ve server kurmayı biliyorum da on iki nokta birde işe yarıyor mu bilmiyorum. Ve bunu neden oynamak istiyorum on iki nokta biri? X P şey gelmiş falan, çok hoşuma gidiyor onlar. Bu dungeon bulsak var ya, uf çok güzel olacak. Bir ara kuzenimi kilitlemiştim arkadaşlar. Annemle gittik falan. Geldim bilmiyordu. İnternet şifrelerini biliyordum. Dışarıdan bağlandım. Onun Minecraft oynuyor hep. Minecraft'ın bir girdim. Entity biliyorsunuzdur belki. Entity çocuk korkudan altına yapıyordu ya. Ama daşak geçiyordum hatta. <laughs> Komikti. Buradan çıkan bir yok yok. Bir demirleri de toplayalım. Bir dakika. Kaç kömürümüz var ki? Daha çok varmış.
Şunu alalım. İyi. Şu Mobizen'e gelen yeni özellik çok güzel olmuş. Şu kaydetme simgesini değiştirme. Şu ortaya koyma falan. Normal ortaya koyamıyordun. Direkt şöyle yana doğru. Buraya koyuyordun, yana doğru böyle gidiyordu. Eğer normal simgesini kullansan öyle. Ama böyle resim koyarsan böyle gezdirebiliyorsun. Resimdeki de şey e, LOL, LOL'de bir tane skin. Sivir'in skin'i. Kartancı Sivir. Uf. Nasıl arkadaşlar? yirmi dakika olmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.